Videomuzda yaş problemlerini inceleyeceğiz. Sayı problemlerinin devamı diyebiliriz yine. Ama yaş problemleriyle ilgili önden bilmemiz gereken birkaç bilgi var. Bildiğimiz şeyler sadece hatırlatma yapacağım. Bir kişinin bugünkü yaşı A ise n yıl sonraki yaşı doğal olarak A artı N, n yıl önceki yaşı A eksi N'dir. Yani bugün 12 yaşındaysa 3 yıl sonra 15, 3 yıl önce 9 yaşındaydı. Basit bildiğimiz mantıklar. Bu ikinci özellik önemli arkadaşlar. Sorularda sıkça kullanacağız. N tane kişinin bugünkü yaşları toplamı B ise, yalnız unutma, N tane kişinin T yıl sonra bu kişilerin yaşları toplamı, arkadaşlar her biri T arttığı için yaşları toplamı N çarpı T kadar artar. Yani ilk toplama B'ye N çarpı T'yi ekliyoruz. T yıl önceki yaşı diyorsa bu sefer B eksi N çarpı T. Yine çok önemli bir şey arkadaşlar. İki kişinin yıllara göre yaşlarının farkı değişmez. Yani abinizle veya kardeşinizle aranızdaki yaş farkı asla değişmez. Ve son olay, yeni doğan çocuğun yaşı 0 olarak kabul edilir. Yani 12 günlük, 2 aylık diye bir şey bahsetmiyoruz. Doğduğu an 0 yaşındadır. Şimdi gelelim sorularımıza. Ama yine söylüyorum, sorularımızda ekstra bir şey yok. Sayı problemlerinin devamı olacak. Bir annenin yaşı çocuğunun yaşının 6 katına eşittir. Peki 8 yıl sonra anne ile çocuğunun yaşları arasındaki fark 30 olacağına göre, yaşındaki fark 30 olacağına göre çocuğun bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar buradaki mevzu şu. Bir anne çocuğunun 6 katıymış yaşının. Genellikle daha önce söylediğim isimlerin baş harfini kullanıyorum ki en son bulduğum şeyi karıştırmayayım diye. Burada 8 yıl sonra diyerek aslında kafa karıştırmaya oynamışlar. Çünkü yaş, biz neyi biliyoruz? İki kişinin yaşları farkı asla değişmez. Yani şu anda da zaten anne ile çocuk arasındaki yaş farkı 30'dur. Peki A yerine 6Ç'yi yazıp Buradan 5Ç 30, Ç eşittir kaç çıkacak? 6. Yani çocuğun bugünkü yaşı 6, hatta annenin yaşı da kaç? 36. Ama bizden kimi soruyor? Çocuğun bugünkü yaşını soruyor. Cevabımız 6. Örnek 2'ye geçersek arkadaşlar, baba ile oğlunun yaşlarının toplamı 58'dir. İlk bilgimizi şöyle bir alalım. 5 yıl önce babanın yaşı oğlunun yaşının 2 katı idi. İkinci denklemi veriyor. 2 bilinmeyen. Daha önce konuşmuştuk mevzuyu. Buna göre oğlu bugün kaç yaşındadır? Hemen yazalım arkadaşlar. Babayla oğul demeyeyim, çocuk diyeyim. Çocuğun yaşları toplamı 58. 5 yıl önce babanın yaşı 5 daha az olur. Çocuğun yaşı da 5 daha az olur. Babanın yaşı çocuğunun yaşının, yani oğlunun yaşının 2 katıymış. İşte arkadaşlar iki bilinmeyen iki denklem. Buradan B'yi bulalım isterseniz. B eksi 5, 2Ç eksi 10, B eşittir 2Ç eksi 5. İlk denklemde yerine yazıyorum. 2Ç eksi 5 artı Ç 58. Buradan 3Ç 58 eksi 5, 58 artı 5, 63. Çocuk kaç yaşında çıkacak? 21. Bizden de sordu, çocuğun yaşıydı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle zorlayıcı bir şeyleri yok. Bir anne ile örnek 3, bir anne ile kızının bugünkü yaşları toplamı 48'dir. Kızı annesinin bugünkü yaşına geldiğinde anne 60 yaşında olduğuna göre anne bugün kaç yaşındadır? Arkadaşlar yaş problemiyle ilgili en sık göreceğiniz soru tarzlarından biri budur. Önce bir yazayım. Anne ile kızının yaşları toplamı 48. Tamam. Şimdi arkadaşlar anne diyorum, kız diyorum. Burası önemli. Biri diğerinin yaşına geldiğinde hep aynı yöntemi uygulayacağız. Kızı annesinin yaşına geldiğinde, yani K ne olacak? A olacak. Peki anne ne olur?
Arkadaşlar biraz soru çözen öğrenciler buraya yazdığım x yerine direkt A'lı ve K'lı şekilde yazabilirler. Çünkü çok sık sorulduğu için artık formül gibi aklımızda kalıyor. Geçen yıllar eşit olacağına göre A eksi K ile X eksi A nedir? Birbirine eşittir. Bu durumda X dediğim ifade 2A eksi K. Yani bu X yerine 2A eksi K. Ben şöyle özetle söyleyeyim arkadaşlar. Genellikle bu biri diğerinin yaşına geldiğinde, yani K A olduğunda A da kendisinin iki katından K'nın çıkartılmış hali olur. Yani her zaman 2A eksi K'dır. Değişmez. Peki 2A eksi K'yı bize kaça ve eşitlemiş? 60'a mı? A artı K da 48'di. Topladık. K'lar gitti. 3A 108. 3'e bölersek 36. İnşallah anneyi soruyordur. Evet, anne kaç yaşında diye sormuş. Evet arkadaşlar, bir soruyu daha çözmüş olduk bu durumda. Yine benzer soru geldiğinde 2A eksi K'yı hatırlatacağım. Örnek 4. Bir babanın yaşı 3 çocuğunun bugünkü yaşları toplamının 4 katıdır. 6 yıl sonra babanın yaşı, bu da 6 önemli, çocukların yaşları toplamının 2 katı olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bir babanın yaşı 3 çocuğunun bugünkü yaşları toplamının 4 katıdır. Yani çocuk 1, çocuk 2 demeyeceğiz. Toplamına direkt T diyelim. T'nin kaç katıymış? 4 katıdır. Birinci denklemimiz çıktı. İkinci denkleme geliyorum. 6 yıl sonra babanın yaşı 6 artarken arkadaşlar çocukların yaşları toplamı her biri artı 6 artacağı için 3 çocuktan 3 çarpı 6 18 artar. Peki son durumda ne oluyormuş? Çocukların yaşları toplamının 2 katı. Bu da bizim ikinci denklemimiz. Evet arkadaşlar, soruyu çözelim. B yerine 4T yazıp 18 çarpı 2 36, 2T 30, T eşittir kaç çıkacak? 15. Babanın yaşını sormuş bu sefer arkadaşlar. Baba 4T idi. Baba eşittir 4 çarpı 15'ten 60.
Evet arkadaşlar, ilk videonun sonuna geldik. İkinci videomuzda yaş problemlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.